Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bugün sizlerle harika bir haşhaşlı çörek yapacağız. Gerçekten çok lezzetli, kat kat ayrılan, lezzeti, yumuşaklığı ve görüntüsüyle göz dolduran, tadıyla da gerçekten enfes bir çörek yapımı. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve bana hak verirsiniz. Yapacak olanlar bana yorum yazarsa çok sevinirim. Geçelim. Hamurumuz için öncelikle bir tane yumurta, bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı klasik bardaklarla süt ilave ediyorum. Bu malzemeler oda ısısında olursa çok daha iyi olur. Kabarmasını, yani mayalanma süresini daha iyi hale getirir. Bir tatlı kaşığı tuz ve 2 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir paket maya kullanıyorum. Siz isterseniz eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya yeterli gelecektir. Malzemelerimin hepsini şöyle bir karıştırıyorum ve yavaş yavaş un ilavesi yaparak da hamurumu yoğurma işlemine geçeceğim. Unumu yavaş yavaş dökerek iyice hamurumun özleşmesini sağlıyorum. Hepsini bir anda lütfen ilave etmeyin. Biraz karıştırdıktan sonra kıvamına bakın. Gerek olursa tekrardan yapın. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. 3 su bardağını ilave ettikten sonra kalan yarım bardağı da kıvamına göre ayarladım. Elimize yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hafif yapışabilir hamur. Çok katı bir hamur yoğurmayın lütfen ki çöreğimiz yumuşacık olsun. Kıvamını ayarladıktan sonra yoğurma makinama alıyorum. Güzel bir şekilde yoğrulmasını sağlıyorum. İyice özlenmiş güzel bir hamur olmasını sağlayalım lütfen. Evet, bu tür yoğurma makineleri gerçekten işimizi kolaylaştırıyor. Evet, şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Hafif böyle elimize yapışan yumuşacık bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi içerisin kullanacağımız malzeme, yani haşhaşı, bir çorba kasesi kadar haşhaşımız var. Onu ilave ediyorum ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı yavaş yavaş ilave ederek haşhaşımı açılmasını sağlıyorum. Güzel böyle hafif akışkan, sürülebilir çikolata kıvamında bir haşhaş elde etmemiz gerekiyor. Çok fazla yağ da koyup çok fazla yağla boca etmeyelim. Haşhaşı mutlaka dibekte dövülmüş haşhaş kullanırsanız çok daha lezzetli bir kıvam ve tat elde etmiş olursunuz normal ezmelere göre.
Hamurumu hiç mayalandırmadan direkt yoğurduktan sonra hemen rulo haline getiriyorum ve 7 parçaya bölüyorum. İsterseniz 8 de bölebilirsiniz, 6 da bölebilirsiniz. Yani bu bezelerin büyüklüğü istediğinize göre değişebilir. Ben toplamda 7 parçaya böldüm. Bezelerimi yuvarlıyorum. Bakın herhangi bir mayalanma işlemi yapmadık şu ana kadar. Direkt şekillendireceğiz ve şekillendirirken mayalanmaya başlayacağız. Bu şekilde de daha pratik bir tarif elde etmiş oluyoruz. Şimdi hafif unladığımız tezgahın üzerinde uzun şeritler oluşturacak şekilde biraz geniş ve daha uzunlamasına olacak şekilde hamurlar açıyoruz ve hepsini bir kenara alıyoruz. Evet, bu şekilde hamurumuzun hepsini açacağız. Çok daha fazla büyütmenize gerek yok. Uzun olması sebebi kek kalıbında yapacağımız için o uzunluğu sağlayıp her yerine eşit gelmesini sağlamak. Yani çok fazla da uzun yapmanıza gerek yok. Evet, hamurumu açıyorum. Döndürerek her iki taraflı olacak şekilde bütün hamurlarımı açacağım. Çok aşırı unlamayalım lütfen. Gerek olursa sonradan üzerine hafif unlama ilave edebilirsiniz. Çok fazla geldiğini düşünürseniz hemen ununuzu kenara doğru ittirip o şekilde açmaya devam edin. Evet, bütün hamurlarımı açtım. Şimdi şekillendirme içine geçiyoruz. Her bir hamurumun arasına bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde haşhaşımdan ilave ediyorum ve elimle güzelce yayıyorum. Bu işlemi kaşıkla da yapabilirsiniz ama inanın elinizde çok daha rahat oluyor bu işlem. Hem de çok kolay ve eşit bir şekilde yayabiliyorsunuz elinizle. Aa, eliyle yaptı falan diye düşünebilirsiniz. Hepimiz mutlaka elimizi bu işle yapıyoruz. Yani hamuru elimizle yoğururken neden iç harcını elimizle koymayalım? Bu yani farklı bir bakış açısı bana göre. Yani hamurunu yoğurabiliyorsak neden iç harcını elimizle yapmayalım, değil mi yani? Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben elimle yapmayı hem daha rahat buluyorum hem de daha eşit ve el lezzetinin geçtiğini düşünüyorum.
Her bir hamurumun arasına herhangi bir detay atlamadan hızlandırılmış bir şekilde size göstermek istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir like atarsanız ya da herhangi bir emoji, çiçektir, böcektir, içinizden ne geliyorsa bir emoji bırakırsanız çok memnun olurum. Evet, son bezemi de üzerine kapatıp tezgahımın üstünü şöyle o kenarlara dağılan haşhaşları bir temizleyeceğim. Ve temiz ellerimle üzerine hamurumu bastırarak ve kenarlardan hafif uzatarak biraz daha büyütmeyi sağlıyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. Bu düz tarafı alta gelecek şekilde tekrardan biraz daha açma işlemi yapıyorum. Ve alt taraftan kıvırarak rulo haline getiriyorum hamurumu. Ve hafif şöyle bir büküyorum. Herhangi bir açılma olmasın. Eşit bir şekilde olsun. Yani açarken belki bazı yerleri kalın, bazı yerleri ince olabilir. O yüzden yağlanmış normal klasik kek kalıplarımızın içerisine koyuyorum. Güzel ve katı yağla yağlarsanız çok daha iyi olur. Şimdi kek kalıbımın içerisine koydum. Üzerine bir bez örtüyorum ve böyle 50 derecede 1-2 dakika beklemiş fırının içerisine koyuyorum ve mayalanmasını sağlıyorum. Yaklaşık 45 dakika kadar bu şekilde bekledi ve gördüğünüz kıvama geldi. İyice kabardı ve şimdi 180 derece fırına gönderiyorum ve nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Hemen sıcağıyla beraber ters çevireceğim. Dikkat edin bu arada eliniz yanmasın. Evet, görüntüsü gördüğünüz gibi kek kıvamında, kek görünümlü çörek diyebiliriz. Gerçekten görüntüsü de enfes oluyor. Dilim dilim kesip servis yapabilirsiniz. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Her kalıpta farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Böylelikle aynı çörekte farklı bir görüntü de elde etmiş olursunuz. Şimdi ılındıktan sonra güzelce dilimliyorum. Ve iç kısmını da size videonun başında göstermiştim ama tekrardan bir gösterme yapmak istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde. Ne kadar güzel tel tel olduğunu size göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz içinin güzelliğini, katlarının nasıl ayrıldığını.
O kadar güzel, o kadar yumuşacık bir çörek oldu ki inanın çok lezzetli bir tariftir. Hem tadıyla hem gösterisiyle hem dokusuyla gerçekten tam not alabilecek. Ayrıca pratikle bir tariftir. Yani ön mayalaması yok, normal mayalanması yok, tepsi mayalanması. Sadece tepsi mayalanmasıyla yapıp pişirmeye gönderiyoruz ve bu harika sonucu alıyoruz. Evet, çöreğimizin son hali. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve yorum olarak bana bildirirsiniz. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir çörek. İlk fırından çıktığında böyle çıtır çıtır bir üst kabuğu oluyor. En üstündeki katman böyle bastırdığınızda dağılıyor. Ama alt katmanı, yani içe doğru yumuşacık bir hali var. Yani hem çıtır çıtır hem yumuşacık bir çörek. Börek kıvamında gerçekten çok lezzetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Diğer tariflerime de göz atmayı unutmayın. Videomu like atmayı, beğenmeyi ve sevdikleriniz için paylaşmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar bizden olsun. Buraya kadar izlediyseniz bir emoji bırakmayı da unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.